Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kerkük'teki eski camiler ve mescitlerin çoğunluğu Osmanlı döneminde inşa edildi. Türkmen semtlerinde bulunan camiler dini ve tarihi sembol olarak tanınmakta. Camilerde mimari özellikler ve tarihi eserler yer alıyor. Kerkük'teki eski camilerden söz eden inşaat ustası İzzettin Muhyiddin, camilerin yapımıyla ilgili şöyle konuştu.
Eskinin tarihi aktarırsa o kal'andan tapasın.
Bəli.
Kal'ada Daniyar Nebi, Ulu Cami, ya aşağıya e, şey vardı. Hacı Ahmet Camii, Bulaq Mahallesi. Sonra Şeyh Zikri Camii bura. An geçsen oraya Molla Merdan Camii'dir. Geç dolan Molla Rıza Camii'dir. Bu yanda dolansan Kaz Camii.
Doğru. Eyni bunlar neden yapılıblar?
Bu kaya kireç yapılıp. Kaya kireç mazbuttu. Yaz günü serindi.
Bəli.
Kışta da sıcaktı.
Doğrusu.
Eski ustalar Muhammed Mustafa Kal'alı.
Bəli.
Ee, Hüseyin Gani e, Sıdık Manda Gafuri'ydi.
Bəli.
Ya bu yana Ansan Hurşit Damir'di. Hurşit Damir iyi ustaydı.
Bəli. Eyni bunlar neden meşhurdur?
E,
Onda sana bizim köyde.
Kemer, Kemer Kümbete.
Kim Türkmen bedeleri
Hepsi, hepsi Türkmaniydi. Aa, ustalar. Vallahi eski ustalardan bes Kazım kalıp.
Türkmen tarihçi Necat Kevser ise camilerin giriş kapısında Osmanlı harfleriyle yazılan yazılardan söz etti.
Haramın giriş kapısının üzerinde Kerküklü büyük şairimiz Şeyh Rıza'nın oğlu Muhammed Halisi tarafından yine çok güzel bir kasideyle caminin tarihi düşürülmüştür.
Cami ve mescitlerin ömrü ise yüz elli yıldan başlayarak dört yüz yıla kadar ulaşıyor.
Kerkük'ün camileri çoxu dedələrimiz vaxtı, Osmanlılar vaxtı yapınıbdı. Yapan da özən hepsi vatandaş, Türkmenler yapıb özün. Var tarixi yüz əlli, var tarixi iki yüzə gedir, var fazlaya gedir, dörd yüzə də gedir.
dört yüze de var.
Bu Kerkük'də, bəli. Bu camiler əsəri bir cami, İslami bir mimari yapılmaq, inşa olmağı Kerkük'də. Onun üçün buradan səsləndik. O münadama ki, tikə demək, o qeyr tərəflər çalışsılar, ər buraxsılar, bunları tərmimat tərəfindən doğrasa bu Kerkük'ün tarixidir. Kerkük'ün şeyinə birinci özün tarixi itməsin bu camilərin, o məscidlərin bəzi tamam əsəri itib, bəs o qaranlar əsəri itməsin. Rica edərik bizim o qardaşlardan, o cihələrdən çalışsılar, bunları tərmim etsinlər.
Kerkük'ün kadim mahallelerinde yüz yıllardır inşa edilen ve duvarlarında yazılan Türkmanca kasideler ve şiirler ve eski Osmanlı mimarı tarzıyla yapılan camiler bu memleketin gerçek yüzünü göstermektedir.
Sami Bayraktar, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.